Evet. Şu an Atayurt'tayız. Özbekistan topraklarında. Semerkant şehrindeyiz. Semerkant'ın en önemli yerlerinden birisi Kusam bin Abbas türbesi, türbesi ya da Kusam bin Abbas radıyallahu anh'ın medfun olduğu, şehit olduğu, medfun olduğu yer ve şu an buradayız. Kusam bin Abbas, Peygamberimiz Efendimizin amcası Hazreti Abbas'ın çocuklarındandır. Amca oğludur. E, Hicri üç yılında doğmuştur. Hazreti Hasan Efendimiz de süt kardeşidir. Medine'de e, çocukluğu geçmiş. Bazen Peygamberimiz devesinde giderken onu terkesine almıştır. Hazreti Hasan'ı terkesine almıştır. Hazreti Usame'yi terkesine almıştır. Ve e, Kusam bin Abbas, Peygamberimizin amcasının oğlu, Peygamberimiz e, ahirete irtihal ettiğinde onu kabre koyanlardan, kabre inenlerdendi ve kabirden en son çıkandır. Yani Peygamberimize bu dünyada en son dokunan Kusam bin Abbas'tır. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman Efendimiz döneminde yaşı küçük olduğu için hiçbir resmi görev almamıştır. Hazreti Ali döneminde e, bir altı ay kadar Medine Valiliği ve ardından da altı yıl kadar da Mekke Valiliği yapmıştır. Hac emirliği de yapmıştır. Hazreti Ali Efendimizin şehit edilmesiyle birlikte görevinden alınmıştır. Kendisi cihat aşkıyla yanıyor. Şehadet aşkıyla yanıyor. Tüm görevlerinden alınmasına rağmen Sa'd bin Osman radıyallahu anh'ın komutasındaki orduya bir er olarak girmiş ve e, burada savaşmıştır. Küffara karşı e, mücadele etmiştir, cihat etmiştir. Semerkant'ın e, fethine katılmıştır. Burada e, en son e, ki girdiği savaşta şehit olmuştur. Şimdi değerli dostlar, Semerkant burası. Telefonumuzu açıyoruz ve telefonumuzdan e, Mescid-i Nebevi diye yazıyoruz. Mescid-i Nebevi yol tarifi çıkıyor. Yol tarifine Mescid-i Nebevi'nin yol tarifine basıyoruz. Evet. üç bin dokuz yüz yetmiş üç kilometre çıkıyor. üç bin dokuz yüz yetmiş üç kilometre. İki gün arabayla geceli gündüzlü hiç durmadan yüz yirmi kilometre hızla gitseniz iki günde gidersiniz. üç bin dokuz yüz yetmiş üç kilometre. O dönemde bir ordu ya da bir kafile günlük otuz kilometre giderdi. Seferlik de buradan oluşuyor. Günde otuz kilometre, üç günlük yol deniliyor, doksan kilometre. Şimdi üç bin dokuz yüz yetmiş üç kilometreyi bölüp bir günlük yola bölüyoruz. Tuz.
Eşittir. yüz otuz iki gün çıkıyor. Bak, yüz otuz iki gün yürümüşler. Bunu da aya bölüyoruz. Bölü otuz eşittir. Yani dört nokta dört ay. Yani dört buçuk ay hiç durmadan geceler dinlenerek gündüzleri yürümüşlerdir. Peki onları buraya getiren şey neydi değerli dostlar? Burada petrol mü vardı? Para mı vardı? Ne vardı? Onların derdi buralarda da ezan okunsun. Onların derdi ilahi kelimatullah'tı ve bu insanlar da Allah'ı, Resulünü tanısınlar, Müslüman olsunlar, dünya ve ahiret huzurunu bulsunlar. Daha önceleri Semerkant ahalisi Şaman dinine mensuptu. Hicri yedinci yüzyılda İslam'ın gelişiyle Kusam bin Abbas'ın ve o ordunun gelişiyle birlikte Müslüman olur. O günden sonra hem dünyalarını hem ahiretlerini huzur içinde yaşarlar. Allah'a iman ederler ve burada da artık ezanlar okunur. Dünyanın her bir yerinde ezanlar okunur. İşte onların derdi her yerde ezan okunsun, her yerde Allah'ın adı zikredilsin, her yerde Resulullah'ın ümmeti olunsun idi ve bunu başardılar. Dört buçuk aylık bir yoldan gelerek bunu başardılar. Allah onlara rahmet eylesin, bizleri de şefaatlerine nail eylesin. Cennette bizleri o sevdiğimiz sahabe-i kiram hazratı ile komşu eylesin inşallah. Değerli dostlar, tarih kitaplarımızda şöyle bir şey geçer. Hiçbir annenin çocukları Ümmü Fadl'ın çocukları gibi değildir. Ümmü Fadl'ın, Hazreti Abbas Efendimiz'in çocukları hepsi de dünyanın dört bir tarafında metfundur. Abdullah bin Abbas, peygamberin amcasının oğlu, Ümmü Fadl'ın oğlu Taif'te metfundur. Ubeydullah bin Abbas Medine'de metfundur. Kusam bin Abbas işte Semerkant'ta metfundur. Fadl bin Abbas o da Şam'da metfundur. Hepsi de İslam uğruna cihat aşkıyla dünyanın dört bir tarafına dağılıp ilahi kelimatullah sancağını dalgalandırmışlardır. Ondan dolayı bu şekilde dünyanın dört bir tarafındadır.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم.
Xususan Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam jami sahobalar azizlar, sahobiy Kusam ibn Abbos radhiyallohu anhu
Yonlariga barcha.